Cem abi, herkes bugün tekrar hani federasyonu temsilen de biri olsa aslında güzel olacak ama tabii maç var bir yandan İspanya'da, bir o tarafı eksik. Bir de bahis şirketlerinin temsilcilerini de davet ettik. Akşam hiçbiri katılım göstermiyor. Şirketleriniz çok iyi durumda değil. Güvenlik açıkları ortaya çıktı. Söyleyecek bir şeyiniz yok demek ki bu konularla ilgili. Enteresan oradaki tutumda. Burada bazı şirketlerin lisans iptallerine kadar gidebilecek güvenlik açıklarından bahsediyorken hiç bu topa girmemeleri enteresan. Bence orası karanlık biraz abi. Bakalım.
Yani belki yani iyileştirmeler üzerine yoğunlaşmışlardır bu açıkları. Yani Zorbay Küçük'te, Necip Uysal'da Ersin Destanoğlu'nda olan,
Yani işte bence de o yüzden katılmadıklarını düşünüyorum. Yani başka bir...
yani herhalde iyileştirmeler üzerine çalışıyorlardır ki çalışılması da gerekir zaten. Ama zaten bence büyük sorun aslında burada değil ya.
Nerede abi?
Yasa dışı.
Yasa dışında. Şimdi akşam bakacağız abi sorunlar nerede?
Büyük sorun orada yani.
Herkesin farklı farklı sorunları var.
Başsavcılık açıklaması ağırlıklı olarak onun üzerine kurulmuş zaten.
Evet. Siz sakin olun ve bekleyin diyor resmen başsavcılık açıklaması.
Yani başsavcılık açıklaması oraya yürümüş.
TFF'yi de rahat bırakın, o başka bir şey yapıyor, vurguluyor. Bir okuyalım abi. Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun 27.10.2025 tarihinde 371 hakemin bahis hesabı bulunduğu ve 152'sinin aktif olarak bahis oynadığını tespit edildiği şeklindeki basın açıklamasının ihbar kabul edilmesi üzerine devam eden soruşturmada büyük çoğunluğu hakemlerden oluşan 21 kişi hakkında arama, el koyma ve gözaltı tedbiri şeklinde operasyonel faaliyet icra edildi. Bu kişilerden 8'inin tutuklandığı, halen geri kalan hakemlerle ilgili araştırmanın devam ettiği soruşturma sırasında Türkiye Futbol Federasyonu'nun bildirdiği isimler ve bilgiler ile yetinilmediği, hakemlerin mal varlıkları birbirleriyle ve şüpheli olduğu değerlendirilen başkaca kişilerle irtibatları, özellikle hakemlerin kendi yönettikleri maçlara yasa dışı şekilde yurt dışından bahis oynayıp oynamadıklarını araştırıldığı, oluşturulan ve her gün yeni bir verinin işlendiği büyük bir bilgi havuzundan kontrollerin yapılmakta olduğu gelinen noktada ayrıca TFF tarafından futbolcular hakkında bahis oynama iddiasıyla disiplin soruşturması yapılması nedeniyle bu konunun da hassasiyetle takip edildiği, yine ilk aşamada Türkiye Futbol Federasyonu tarafından disipline sevk edilen futbolcuların kimlik bilgilerinin ve haklarındaki bahis iddialarına dair verilen ihbar kabulüyle resen talep edilerek yukarıdaki izah edildiği şekilde veri havuzundan futbolcular hakkında da araştırmanın derinleştiği, ülkemiz futbolunun büyük bir yapı teşkil ettiği ve sadece futbolcu ile hakemlerden oluşmadığı, daha birçok paydaşın bulunduğu göz önüne alındığında mevcut soruşturmanın yapılan araştırmalar neticesinde elde edilecek deliller ile birlikte sistemli bir şekilde genişleme ihtimalinin bulunduğu, bu süreçte özellikle mesnetsiz sosyal medya paylaşımlarına itibar edilmemesi gerektiği, gerek delillerin elde edilmesinde gerekse şüpheli olduğu değerlendirilen isimlerin netleştirilmesinde CMK 160. maddesi gereği İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı olarak ilgili özel ve kamu kuruluşlarından doğrudan ve en kapsamlı bilgilerin ivedilikle eksiksiz temin edilerek araştırmaların titizlikle sürdürülmekte olduğu kamuoyunun bilgisine sunulur demiş savcılık. Ne demek istemiş savcılık abi?
Yani soruşturma çok dallı budaklı ilerliyor. Sadece sizin ilgilendiğiniz yasa içi olan siteler üzerinden ve işte hak mahrumiyeti alınan süreçlerden değil, yasa dışı ve tutuklamaları da içeren doğrudan oyunun manipüle edilmesi, maç sonuçlarının manipüle edilme meselesini de inceliyoruz ve geniş kapsamlı olarak araştırıyoruz.
Çok unsuru var.
Ama bunlar kolay iş süreçler olmadığı için yani bugünden yarına halledilebilecek, süratle verilecek kararlar değil. Çünkü spor hukukuyla adli hukukun işletim sistemi, ilerleme hızı, ayrıntılandırması yani birbirinden çok farklı işler.
Çok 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 farklı.
Yani Türkiye Futbol Federasyonu kendi kulvarında biraz süratli hareket etmek zorunda hissediyor kendini. Öyle ya, alt ligler açılacak, kim nasıl organize edilecek onlar.
Tabii.
Ama savcılık delillendirme, şahitlik, kanıt, yani şüphenin yetmediği, tabii yani şüphenin yetmediği, ciddi şüphe, delillendirme, kanıt, tanık, para trafiğini ilişkilendirme, şu nedenle, bu nedenle.
Ciddi şüphe.
O nedenle iş biraz zora doğru gidiyor. Tabii üçüncü dalga bizim şeyde tanıtımda, akşamki programın tanıtımında da var.
Evet.
Yani üçüncü dalgada kimler olacak sorusu federasyon bağlamında. Bu belki de oyunun ikinci döneminde, yani ligin ikinci yarısında birçok takımı temelden etkileyecek. Aralarında antrenörler, teknik direktörler, kulüp yöneticilerinin olabileceği, çeşitli hak mahrumiyetlerinin doğabileceği, oradaki belki ikrarlara göre soruşturmaların yönünün başka bir yere gideceği ihtimalini de aklımızda tutalım. Öyle bakalım neler olacak, neler bitecek. Ama az çalıştığımız bu konuda da, yani birçok konuda olduğu gibi bu konuda da az çalıştığımız ortada.
Hakan Çoban demiş ki abi çünkü taraftarlık yapmak çok da mutluluk veriyor. Bu arada az önce İbrahim Kemal Menderes yazmış. Günaydın, iyi haftalar. Biz de selam gönderelim kendisine. Kendisinden güzel haberler bekliyoruz. Ahmet Selim mutlu musun? Eren Elmalı 45 gün ceza aldı. 3 ya da 4 maç kaçıracak. Caner Erkin her hafta daha fazla ceza alıyor. Mutluyum. Adil sonuçlar çıksın. Şimdi hakemlerle ilgili de bir site, işte bahis sitelerinden bir tanesine o dönemde yapılan anlaşmadan dolayı zorunlu kaydoldukları ve bu sebeple sadece oradan tanınan hakla zorunlu bahis yaptıkları söylüyor. Bu sayı kaçsa tespit edilsin, tahkimden onların cezaları geri dönsün. Biz Türk futbolu temizlensin istiyoruz. Yani bu işlerden sıyrılsın, Yolsuzlaşma, yozlaşma bunlardan kurtulsun istiyoruz. Bunu isterken de birileri haksız cezalar alsın istemiyoruz. Adil olan neyse, doğru talimatlar neyse uygulansın istiyoruz. Ama ben de şunu görüyorum ki Cem abi, bazı şeyler bazı şeyleri anlatır. Yani 500 hakemle 149 çıkıyorsa 3000 futbolcuda, 3500-3600 futbolcuda 900 bin arası, işte elemeleri de katarak söylüyorum, 1000 tane futbolcu çıkıyorsa bu kadar ucuz suç bu oranda işleniyorsa bu işin içinde daha pis şeyler olmama ihtimali yok. Savcılığın yaptığı araştırmanın da bize çok önemli veriler vereceğini düşünüyorum bu anlamda. Gerçekten asıl kirli noktaları da söküp atabiliriz abi. İtirafların da tabii yardımcı olması kaydıyla.
Yani itiraflar, delillendirme, artık dijital takip, birçok takip var yani bizim anlamadığımız. Eskiden DNA testiyle bu işler çoğunlukla cinayetlere çözüm. Mesela DNA testini duyduğumuzda da irkilmiştik. Allah Allah nasıl oluyor bu demiştik.
Evet.
Şimdi daha teknik çözümler bulan, konusunda uzmanlaşmış soruşturma, polis, efendim müfettiş gibi daha konusunda uzman olanların daha çok devrede olduğu süreçler işliyor. O nedenle çok acele etmeden ama meseleyi de bu takım meselesine indirgemeden. Ondan mutlu musun, bundan mutlu musun? Yani diyelim ki Elhan Elmalı olsun. Biz yapmadık ki bu işi. Yani birimizin marifeti değil yani. Bizim bulduğumuz bir şey değil. Kendisi söylüyor zaten yani. Şimdi böyle takımın önüne geçince oyun sağlığını kaybediyor yani. Takıma bir şey olmasın dedikçe birkaç tane sorunu var bunun. O takımda başka oyuncular da var. Roland Sallai'nin takımı son dakikada gol yedi. Bu takımda başka oyuncular da var. Başka çözümler yokmuş gibi. Sanki bizim takımın itibarı zedeleniyormuş gibi ki Galatasaray Kulübü zaten başından itibaren sonuna kadar götürülsün. Kim bu işin içindeyse mutlaka sorun çözülsün diye yani o kadar basın açıklaması yaptı.
Öyle dedi.
Halka duyuruda bulundu. Dolayısıyla böyle davranmayalım. Sakin kalalım. İşin düzelmesi için elimizde bir şey varsa onu yapalım. Bana yapılan ona da yapılsın diyorsanız onun takibi için elde olan belgeyi, şahitliği, dokümanı varsa elimizde bir şey onu da verelim. Ama bu kadar varsayımla ilerlemeyelim yani.
Cem abi, şuradaki taraftarlara bir soralım. Bu iş sonuna kadar gidecek ama sizin takımınızda şöyle şöyle etkilenecek, şöyle şöyle ceza alacak diye soralım.
Burada kalsın diyecek büyük bölümü. İsminizi açıklamayın, yapın diyecek, böyle kalsın diyecek yani.
Abi bizim genel olarak ahlaki bazı noktalarımızı gözden geçirmemiz gerekiyor işte.
Şimdi maça gitmeyeceksin. Aynı soruyu şöyle sor. Bu maç oynanmadan 1-0 sizin takımın olsun. Sen de 10. haftada şampiyon ol.
Hepsi kabul eder. Kabul eder tabii ya.
Ya maç izlemek, maça gitmek, bir arada olmak, tribünde bulunmak, Heyecanlanmak efendim hadisenin içine yok ya, tamam olalım olsun bitsin diyecekler yani.
Var, benim çevremde var. Kendi takım maçı güya çok büyük fanatik. Hani tuttuğu takımı çok bağlı, çok fanatik. Hani sorsan kendini bu kimliğiyle ön plana koyar. Bakıyorum, takip ediyorum. Kendi takımı dışında bir tane maç izlemez. Kendi takımının maçlarını bile nasıl, yani demek ki çok futbol meraklısı değil. Rakibi önemli bir maç oynar izlemez. Avrupa'da büyük bir maç oynar izlemez. Sadece rekabetine adamış kendini. Biz daha iyiyiz, siz daha iyisiniz rekabetine adamış. Yani futbolla da bilgisi yok.
Ya o etrafındaki kendi sosyal çevresindeki insanlarla meşgul ağırlıklı olarak. Yani oyunun faydası, oyuncu gelişimi, çok boyutlu oyuncu üretecek antrenman programları, mali yapılar, öyle dertleri yok yani. İşte arkadaşıyla ilgili onun bütün sınırı arkadaşı, arkadaşları ya da sosyal medyada iletiştiği insanlarla sınırlı.
Evet.
Kaç kişiye ulaşıyor, kaç kişiye ulaşmıyor bilmiyoruz. Yani onun böyle ülke, memleket, oyun, oyuncu gibi dertleri olmuyor. İşte taraftarlık da öyle bir şey zaten. Az önce burada bir arkadaşımızın efendim niye İshak Vural var da milli takımda, neden Kayra, Demir Ege, Kayra, Cengiz Ünder yok.
Kayra ile Demir Ege yok. Çünkü
Onlar Beşiktaş'ta olduğu için alınmıyor. Yani büyük ihtimalle Futbol Federasyonu'nun temsilcisi olan Türkiye Milli Takım Teknik Direktörü Vincenzo Montella demiş ki Beşiktaş'tan kimseye almayın. Böyle düşünemeyeceğimize göre alınan oyuncu da bu memleketin evladı olduğuna göre, milli takıma girecek yeterli olduğuna göre, İtalya'da Pisa'da oynadığına göre, yaşı genç olduğuna göre vardır bir gerekçesi.
var tabii abi, seçimler, İsveç milli takımı da uğraşıyordur.
Yani o niye değil, bu niye değil dediğimiz şeyle bakın.
Öyle şeyler vardır.
Milli takıma oyuncu seçen bakış açımızla bu bahis meselesinde ortaya çıkmış hak mahrumiyeti almışlara karşı takındığımız tutum ne kadar birbirine yakın yani. Onun bizden olmadığını varsayıyoruz. Bir tanesi bizden, Demir Ege Tıknaz'la Cengiz Ünder bizden, İshak Vural bizden değil oluyor. Şimdi böyle bir oyun oynanamaz ki. Böyle bir hayat yaşanamaz ki. Olmaz yani. Niye yani İshak Vural olmasın ki? Niye? Var mı bir verimiz? Mesela sorsak şu nedenle onun sağ ayağının içi öbürünün sağ ayağının içine göre daha iyi dese ikna mı olacağız? Yok. Hala taraftarlık motivasyonumuz burada kanaatimiz konusunda bizi alıp istediğimiz sözleri buraya yazmaya götürecek yani. Yolculuğumuz belli. Bir nedeni yok.
Akşam 10'da Cem abi de burada. Burada geniş güzel bir açık oturum programı yapacağız. Umarım faydalı bir yayın olur.
Beşiktaş'a karşı dur. Hakan, Beşiktaş'a karşı bir ön yargı yok. Beşiktaş'a karşı ön yargı.
Fenerbahçeli o.
Beşiktaş ha?
Fenerbahçeli yazan.
Bilmiyorum nedir.
Evet, ben
Beşiktaş'a karşı bir ön yargı var milli takımda. Bunu kabul edelim. Semih'e de yaptılar aynısını. Ya Semih'i Beşiktaş oynatmıyordu.
Yani Semih Beşiktaş, yani onu yetiştiren Serdar Topraktepe nice 11'e koymadı nice maçta. Yani niye böyle bir ön yargısı olsun? Beşiktaş sürekli yönetim değiştiren, sürekli teknik direktör değiştiren, sürekli takım değiştiren, yani oyuncu değiştirerek takımını sürekli revize eden bir takıma karşı niye Vincenzo Montella'nın Samsun'a değil, Rize'ye değil, Trabzon'a değil de Beşiktaş'a ön yargısı olsun ki? Kaç tane Samsunsporlu oyuncu var şeyde? Göztepe'li oyuncu var milli takımda. Yani bir tane ters soruyla, birkaç tane kafamızı kurcalayacak soruyla yani önermelerimiz konusunda aydınlanırız. Yani bu önerme doğru değil ki. Ya Beşiktaş kendi durumundan şikayetçi.
Cem abi bu kadar
Toplantısıyla, taraftarıyla, yani taraftarı tribüne teknik direktörünü çağırıyor ya.
Beşiktaş